Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Ee, tabi buzlu bir yer. Hadi oynamaya başlayalım. Şimdi ilk olarak ağaç kırmamız gerekecek. Böyle bir yerde yaşıyoruz. Ha kanka, sen ne satıyorsun? Aa, ben sana bunlardan zümrüt veririm. Senin bu kadar paran varsa veririm. Ya, yemek yani. Ha tamam, güzel. Ama şu an yok benim o kadar meyvem. Tamam. Bir dahakine getirirsin o zaman. Herkes böyle diyor. Hiçbir şey anlamadım. Gidip ağacımızı bulalım. Bu nasıl be ev? Ha, çok saçma. Karlı bir ev. <gasps> Şöyle kıralım. Obsidiyenden şey yapacağım. Portal. Biraz maden kızarak başlayalım. Maden yapalım. Madenden adam zümrüt bul diyor. Ben at kafayı yemiş. <sighs> Bu nasıl at? Nasıl at bu lan? Kaçmayasın abi. Kaçmaz, kaçmaz. Ya böyle kaçarsa? E, yapacak bir şey kalmaz. Abi. Tamam mı? Horse. O manyak mıdır nedir? İ I O A. Şöyle maden yapalım artık ya. Abi kırıyorum olabilir ama evi maden yapacağım. Ama abi sıkıntı yok. Elmas vuracaksın zaten. Zümrüt. Güzel olur. Tamam abi. Ben size evler yapmak için taş toplayayım biraz. Tamam abi. Hmm, hava çok soğuk abi. Bize biraz ev yap cidden. Tamam abi, tamam. Abi sana kömür ver. Ee, bir tane diamond. E, yine onun adı zümrüt derim ama bana on beş şey vermen gerek. Tamam abi. Orada sesleniyor bir de.
Ben nasıl duydum? <laughs> Abi! Herhalde şimdi de çocuk bağırıyor, çocuk birisi. Evet abi ben çocuğum. Eh yani bu kadar da beklenmezdi. Arkadaşlar göremiyor olabilirsiniz. Tabii ben bunu bu videoyu az çekeceğim çünkü beş dakika. Çünkü baya şey video çok baya bir yavaş yükleniyor arkadaşlar. Bunu yani dört dakikaya şey yapacağım. Çu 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 pam pam. Tamam, gidelim biraz. Yukarıya çıkmam zaten bitecek video yukarıya çıkınca. Neyse neyse. Heh. Şimdi güzel bir şeyler yapalım. Artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. O zümrüt bulduk. Görüşürüz ve bay bay.